Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, <clears throat> İYİ Parti'nin grup önerisi üzerine söz aldım. Yeni Yol grubu adına genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Sürekli söylediğimiz gibi biz yapılan yollara, köprülere hiçbir zaman karşı değiliz. Hizmettir, vatandaşa gidiyor, destekliyoruz. Ama karşı olduğumuz bizim şu, vatandaşın cebinden bu hizmetler için ne kadar para çıkıyor? Bakın bu yap işlet devret projelerinin, köprülerin, otoyolların artık bütün memleketin malumu ki astarı yüzünden pahalıya gelmiş vaziyette. Yılda üç dört kere zam yapılmasını geçin, bakın üç dört kere zam yapılmasını geçin, otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinden bugüne tuttuğumuz zaman bu son bir yıl içerisindeki, bir yıl bir ay içerisindeki beşinci zam durumu. Asgari ücret otuz açıklandı. Memura yüzde on bir buçuk zam açıklandı. Emekliye on beş nokta yetmiş beş zam verildi. Karayolları Genel Müdürlüğü de bu yıl on üçü itibariyle, on üç Ocak itibariyle yüzde kırk diye bir zam oranı açıkladı. Bakın yüzde kırk, yüzde kırk da rakamlar dediğim otuz bir Aralık iki bin yirmi üç tarihinden bugüne kadar yapılan zamlar Çanakkale'nin yüzde iki yüz seksen sekiz olduğunu, Yavuz Sultan Selim'in yüzde üç olduğunu, Osman Gazi'nin yüzde üç yüz on sekiz zam olduğunu, Avrasya Tüneli'ne üç yüz yirmi beş zam yapıldığını, on beş Temmuz Şehitler Köprüsü ile Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne de yüzde dört yüz elli üç zam yapıldığını veriyor bize. Çünkü bu yapılan son bir yılda yapılan beşinci zam ve bunlar hesaba katılmayarak sadece son zam hesaba katılarak enflasyonun altında zam yaptık, yüzde kırk zam yaptık diye geçiştirilmeye çalışıyor. Bakınız Sayın Cumhurbaşkanı bugün kürsü konuşmasında söyledi. En büyük mücadelemiz enflasyonladır dedi. Doğru ama enflasyon değerli milletvekilleri bakın kağıt üzerinde düşüyor. Reelde düşen vatandaşın bütçesindeki enflasyonun payı hala yüksek. Çünkü köprü zammı demek köprü zammı demek değildir. Köprü zammı demek domatese zam demektir. Salatalığa zam demektir. Ekmeğe zam demektir. Kıymaya zam demektir. Çünkü bu ürünlerin hepsi, vatandaşın mutfağında yangını çıkaran ürünlerin hepsi hanelere ulaşmak için bu yolları kullanmakta ve hem fırsatçılar hem de bu ürünleri bize sağlayanlar bu, bu süreçte fiyatlarını arttırmakta. Evet, yap işlet devret modelleri dünyada birçok örneği var. Daha avantajlı duruma geliyor ama bugün rakamlarımızı ortaya koyarsak, özellikle köprüler için konuşuyorum. Rakamları ortaya koyduğumuz zaman astarı yüzünden pahalı hale gelmiştir. Hepimiz fedakarlık yapıyoruz. Millet yapıyor, devlet yapıyor. Çağıralım bu firmaları.
Diyelim ki bakın komple bir fedakarlık süreci var. Enflasyonla mücadele ediyor memleket. Gel kardeşim sen kaça yaptın? Tamam sözleşmen var, hukuki bir güvencen var. Kaça yaptın? Ne kadar kazandın? Bir durumu tespit edelim. Fedakarlık yapılacaksa önce artık bu firmalar da fedakarlık yapsın. Elini taşın altına koysun. Yetki buradadır. Yetki Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndedir. Karar verin, biz destekçisiyiz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.